Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bir önceki dersimizde el-Minhâcü's-Senî eserinin mukaddimesine başlamıştık. Besmele, hamdele, salveleyi okuduktan sonra emma ba'du deyip bu kitabın yazılma nedenini, yazılma amacını müellif Kuddise Sirruhu bize anlatmaya başlamıştı. Bir giriş yapmıştı. En son ne demişti? Ebedi olan mutluluğun esası, temeli neydi? Dört şeydi. Birincisi kulluktu. İkincisi Allahu Teala'nın haklarına riayetti. Emir ve yasaklarına uymaktı. Şer'i şerife uymaktı. Üçüncüsü Allah Azze ve Celle'yi tanıma noktasında gayret sarf etmekti. Dördüncüsü de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine tabi olmaktı diye ebedi mutluluğun esasını dört şeyde özetledi. Ve dedi bu dört şeyi elde etmek için de birçok şey vardır. Bunların en önemlilerinden bir tanesi de tasavvuftur dedi. Ve tasavvufun faydalarından bahsetti. Bunu ifade ettikten sonra Allah Azze ve Celle peygamberlerden sonra kendi fazl-ı keremiyle bir nimet olarak peygamberlerden sonra her asırda ve her zamanda insanlara terbiye önderleri, mürşid-i kamiller, rehberler gönderdi diye buyurdu. Daha sonra bugünkü dersimizde de bu mantıkta devam edeceğiz mukaddimeye inşallah. Müellif Kuddise Sirruhu en son kaldığımız paragrafta şöyle buyuruyor. ثُمَّ نُفُوسُ الْبَشَرِ مُخْتَلِفَةٌ مُتَنَوِّعَةٌ عَلَى أَنْمَاطٍ لَا حَسْرَ لَهَا. Yani insanların İnsanların nefisleri sayılamayacak derecede, sayılamayacak kadar farklı karakterlerde ve mütebayinetun fi tabai'iha, zıt tabiatlardadirler. Yani bu ne demek oluyor? Beş parmağın beşi bir değildir. Onun için bütün insanların da karakterleri, tabiatları farklıdır. İşte diyor bundan dolayı insanların karakter ve tabiatları farklı olduğundan dolayı وَلِهَذَا تَعَدَّدَتْ مَنَاهِجُ تَرْبِيَتِهِمْ. Ondan dolayı onların, insanların, yani Allah dostlarının insanları terbiye etme yolları ne olmuştur? Çoğalmıştır. Taaddüt göstermiştir. Ve tenevve'at turuku sulukihim. Sülük yolları farklılık göstermiştir. Hatta iştehara kavluhum, ta ki Allah dostlarının şu sözü meşhur olmuş. Yeteaddedet taraiku bi'adedi enfasil halaihi. Allahu Teala'ya giden yollar mahlukatın nefesleri adedincedir. Yani nasıl ki Allah dostları burada terbiye metodları hani farklılık gösteriyor. Neye göre? İnsanların mizacına göre, farklı karakterlerine göre, zıt tabiatlarına göre farklılık gösteriyorlar. İşte bunun için Allah dostlarının şu sözü bunu bize bildirecek nitelikte meşhur olmuştur. Yeteaddedu taraiku, yollar taaddüt etmiş, çoğalmıştır. Bi'adedi enfasil halaiki, mehlukatın nefesleri adedince. Yani Allahu Teala'ya götürecek yollar o kadar çok ki bu da aslında Allahu Teala'nın neyidir? Biz insanlara bir merhametidir. Her insan kendi mizacına, kendi tabiatına göre terbiye olunması bir mürşid-i kamilin nazarı altında nedir? Aslında Allahu Teala'nın insanlara bahşettiği bir nimettir. Terbiye metodu bir tane olsaydı, tek olsaydı, örnek vereyim mesela A şahsına göre olabilir, B şahsı o mizacı, o karaktere uygun olmayabilir. Ondan dolayı bu da Allahu Teala'nın aslında bizlere bir nimetidir. Devamında Kâle Eşşeyh Ahmed Zerruk Kaddesallahu sirrehu buyuruyor ki fi ihtilafil mesaliki, yolların farklı olmasında rahatun lissaliki, yolcu için, yani salik için ne vardır? Bir rahat vardır. Ve i'anetun lehu ala ma erade min buluğil arabi ve tevessuli lil muradi. Yani arzu ettiği gayesine ve muradına ulaşması için de ne vardır? Bir yardım vardır. Az önce ifade ettiğimiz gibi. Daha sonra devamında ve inne min ecelli turuqi sufiyeti el musileti ilallahi azze ve celle, Allahu Teala'ya ulaştıran sofilerin, tasavvuf erbabının yollarının en önemlilerinden bir tanesi nedir? Tarikatus Sadatin Nakşibendiyeti kaddesallahu esrarahumul aliyye. Allahu Teala onların yüce sırlarını mukaddes kılsın. Nakşibendi sadatının, Nakşibendi büyüklerinin yoludur. Yani birçok belki yol vardır ve bu yolların en önemlilerinden bir tanesi de nedir? Nakşibendi büyüklerinin yoludur. Neden?
Hani en önemlilerinden bir tanesi dedik. Neden en önemlilerinden bir tanesi? Fe inneha bi cevheriha tarikatu sahabetil ahyar. Çünkü bu Nakşibendi büyüklerinin yoluna baktığınız zaman özüyle incelediğiniz zaman, baktığınız zaman tarikatu sahabetil ahyar, seçkin olan sahabe-i kiramın ridvanullahi teala aleyhim ecmaîn onların yoludur. Yani onların yoludur. Nasıl onların yolu olmuş oluyor? Birazdan zaten söyleyecek. Ve meşrebu alil beytil athar, temiz pak ehli beytin meşrebidir. Yani bu Nakşibendi büyüklerin saadatının yolu. İşte sebebini de şöyle açıklıyor. Neden? Diyor çünkü listimdadiha fi silsiletiha as-siddiqiyye. Şimdi bu tarikat-ı Nakşibendiye'nin 3 silsilesi var. Sıddıkiye silsilesi var. Es-Silsiletü Zehebiye altın silsile var. Bir de Es-Silsiletül Aleviye Hazreti Ali'ye nispetle silsile var. Şimdi Sıddıkiye silsilesinde bu tarikat feyiz ve bereketini bu silsilede kimden alıyor? Silsile-i Sıddıkiye'de min efdalil ümmeti, ümmetin en faziletlisi Seyyidina Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu, Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tan alıyor. Ve fi silsiletiha zehebiye vel aleviye, altın silsilede Zehebiye diye isimlendirilen silsilede, Aleviye diye isimlendirilen silsilede ise kimden alıyor? Min babi medinetil ilmi, yani ilim şehrinin kapısı olan Seyyidina Ali İbni Ebi Talib kerramallahu vecehehu, Hazreti Ali olduğundan dolayı ve bu tarikat da feyiz ve bereketini bu silsileler sebebiyle ikisinden aldığından dolayı işte Nakşibendi Saadat'ının yolu en önemli, Allahu Teala'ya ulaştıran en önemli yollardan bir tanesidir. Bir de tarikus sahabetil ahyardır. Seçkin olan sahabenin yoludur. Neden? Silsilenin Hazreti Ebu Bekir'e ve Hazreti Ali'ye ulaşması, bu tarikat-ı Nakşibendiye'nin silsilesinin ikisine ulaşması demek ki bu yol ikisinden geliyor anlamı taşıyor. Bu yol ikisinden geliyorsa eğer şayet, demek ki yol kopmadan, silsile demek zaten zincirlerin halkalarının birbirine bağlı olduğunu düşünün. Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ali'den zincir kopmadan birbirine bağlı bir şekilde birbirine devrederek, ya tevarüs yoluyla, hilafet yoluyla birbirine devrederek bugünlere kadar gelmiştir. İşte bundan dolayı feyiz ve bereketini o zincirle, o zincirin halkalarıyla ta Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir'e ulaştığından dolayı ne dedik? Bu özüyle tarikatus sahabetil ahyar, seçkin olan sahabenin yoludur. Hangi yol? Nakşibendi büyüklerinin yolu. Devam ediyoruz. Hatta ta ki vesalat ileyna, ve o zincirin halkaları silsile her iki kanaldan ulaştı ta ki bize haliyeten minel bid'i vel munkerati, yanlışlardan ve bid'atlardan hali bir şekilde, temiz bir şekilde, bakiyeten ala asliha min gayri ziyadetin ve la noksanin, aslı üzerine kalarak ne bir ekleme ne bir çıkarma yapılarak aslı üzerine kalarak bugünlere kadar gelmiştir. Kema kana aleyhi sahabetül kiram aleyhim Minallahir rahme ve ridvan. Nasıl ki ashab-ı kiram radıyallahu teala anhum zamanında nasıl temiz paksa bu terbiye yolu, bu Nakşibendi saadatının, Nakşibendi büyüklerinin yolu nasılsa onların zamanında aynı şekilde günümüze kadar temiz bir şekilde ne bir ekleme ne bir çıkarma yapılarak gelmiştir. Bu şekilde bu paragrafı da bize söylemiş oldu. Şimdi <clears throat> hani tasavvufun öneminden bir nevi bahsetti ve Nakşibendi Saadat'ının yolunun Allahu Teala'ya ulaştıran yolların en önemlilerinden bir tanesidir dedi ve bunu bize anlattıktan sonra bu sefer konuyu şeye bağlayacak. Hani bid'atların arttığından, yanlışların arttığından, dolayısıyla bid'at ve yanlışların artmasından dolayı böyle önemli olan Nakşibendi büyüklerinin yoluna laf geldiğinden, yanlış anlaşıldığından, gayeleri, muratları, amaçları anlaşılmadığından bahsedecek. Konuyu en sonunda da hani bu kitabı neden yazdığına bağlayacak. Yani şimdi burada hani aslında Nakşibendi büyüklerinin metotlarının bid'at olduğu algısı olmuş oluyor, ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla onların bid'at olmadığını delillerle, Kur'an ve sünnetle ve alimlerin sözleriyle, fıkıh kitaplarıyla, tefsir ve hadislerle bunları cem edecek, bunları tespit edecek bir kitap yazmak hasıl oldu diyecek. Ondan dolayı velemma diye devam ediyor. Velemma madal ahyaru venmeha el evra'u. Ne zaman ki hayırlı ve seçkin olan zatlar göçüp gittiler. Yani vefat ettiler. Ve teveccehetil vucuhu ilel eşrari. Ve yüzler, kişiler kimlere yönelmiş oldu? Kötü insanlara yönelmiş oldu. Ve enteşere seyyiatul ef'ali vel ahvali. Ve fiil, yani kötü fiil ve haller de ne zaman ki yayıldı. Ve zalet tefriku beynel harami vel halali. Bir de helal ile haram arasında ayrım gözetilmedi. Yani bu acaba helal mi haram mı diye bakılmadı ne zaman ki. Bir de ve tesebbutu anil qili vel qali. Her söylenen sözün tespiti de ne zaman ki zor oldu. Yani her söylenen söz acaba bu doğru mu yanlış mı diye tespit edilemedi. Ve kaviyet tama'u bil cahi vel mali. Makam ve mal arzusu kuvvetlendi ne zaman ki. Ve taletil amalu. Emeller ne zaman ki çoğaldı. Ve tuviye bisatul a'mali. Şimdi biz tuviye ne yapmak? Dürmek. Doğru mu? Yani kaldırmak. Bisatul a'mali, ameller ne zaman ki rafa kaldırıldı. Yani salih ameller ne zaman ki rafa kaldırıldı. Bisat normalde halı demek. Yani amellerin halısı ne zaman ki dürüldü, ne zaman ki kaldırıldı. Yani ameller rafa kaldırıldı. Ameller işlenmemeye başladı, salih ameller. Ve za'ufetil kulubi an hurmeti şeriati. Şer'i şerifin hürmetinin noktasında kalpler ne zaman ki zayıfladı.
Fezâgatil absâru ve zelletil akdâmu. Ve ayaklar ne zamanki kaydı, basiretler de ne zamanki kapandı. Ve tehavenet bi edail ibadati ve ibadetlerin eda edilmesi hususunda ne zamanki gevşeklik gösterildi. İbadetler tam anlamıyla eda edilmedi. Ve tekaselet fi siyami ve salavati fi sahati dalalati. Sapkınlık sahasında namazlar ve oruçların eda edilmesi hususunda tembellik yapıldı. Ve stavtanet ittiba'u şehevati, şehvetlere tabi olma hususunda şehvetlere tabi olundu. Ve istahaffet birtikabil mahzurati vel munkerati. Ne yapıldı? O yasak olan, haram olan şeylerin işlenmesi hafife alındı, normalleştirildi, normalmiş gibi oldu. Şimdi günümüze baktığın zaman gerçekten de öyle. Ve mâ zâlike, ve bunun sebebi de, bunun yegane sebebi de illa min fartil cehli ve kesretil gaflati. Bunun yegane sebebi de gafletin çokluğu ve aşırı cehaletten başka bir şey de değildi. Tabi devam ediyor. Bu hepsi sebep. Bir sürü sebep sayıyor. Daha bunun cevabı gelmedi. Hani bu sebeplerden dolayı diyecek bir sonraki sayfada devam ediyor. Bir de ve ammet meşariqal ardı ve megaribaha efvacul fiteni mineşşubehil baliyetil atileti. Batıl şüphelerden oluşan fitneler yeryüzünün doğusunu ve batısını kapladı ne zaman ki. Ve telatamet emvacul mihani minel bid'il ariyetil atileti. Bir de bid'atlerden, yani boş olan, batıl olan bid'atlerin dalgaları, burada hani mecaz yapıyor, biraz istiare yapıyor. Dalgaları birbirine çarparak bütün her tarafa yayıldı. Tabi bunların sebebi, yani batıl şüphelerden oluşan fitnelerin yeryüzünün doğusuna batısına yayılması, her tarafa yayılması, bunun da müsebbibi kimdi? Onu söylüyor. Bunun da müsebbibi neyden kaynaklıydı? Kimden kaynaklıydı? Mimmen, o kimseden kaynaklıydı ki yubaliğu fit teşni'i alel eimmeti bil cehaleti şen'ae, çirkin cehalet sebebiyle mezhep imamları kötülenerek haddini aşan kimseden kaynaklıydı. Ve yetatavelu, dil uzatıyordu o kimsede. Kime? Alel mezahibil erbaati, dört mezhebe. Dört mezhebe dil uzatan ve o mezhep imamlarını kötüleme hususunda haddi aşan kimseden kaynaklıydı. Bir de bu dört mezhebe olan dil uzatma da bir asabiyetin amyae, kör bir asabiyetle.
Yani fanatiklikle, kör bir fanatiklikle, kör bir asabiyetle dört mezhebe dil uzatıldı. Ve yeteala ala muntesibihim, ve o dört mezhebe müntesip olan, hani Şafii mezhebiyle amel eden, Hanifi mezhebiyle, Hanbeli, Maliki mezhebiyle amel edenlere de böbürlenerek onları üstün gören ve yetegala fi't-ta'ni fihim, ve karalama hususunda aşırıya giden, hatta dahası ve yezidu ala zalike, bu saydıklarımıza ek olarak tekfirul kesiri minel eimmeti sufiyeti ellezine hum sadatul ummeti ve ibaduha ve evliyauha ve zuhaduha. Bu ümmetin zahitleri, evliyaları, abidleri ve büyükleri olan tasavvuf erbabının önderlerinden çoğunu da ne yaptılar? Tekfir ettiler. Yani bir hakikattir, tekfir ettiler. Yani küfürle itham ettiler, küfre gittiklerini söylediler. Ki onlar da kimdir? O tasavvuf erbabının önderleri, mürşide-i kamiller, rehberleri kimlerdir? وَهُمْ اَكْثَرُ الْخَلْقِ اِتِّبَاعًا لِلنُّصُوصِ وَالْآثَارِ. Baktığınız zaman Kur'an ve sünnete en çok ittiba eden kimselerdir. Ve esra'uhum içtima'an ve iltifafen havlaha. Kur'an ve sünnet etrafında en çok, en hızlı toplanan kimselerdir. Ve men halatahum, onlarla beraberlik eden, onların arasına karışan, o zatların arasına karışan, bir de ve re'a şiddete temessukihim bil me'murati, Allahu Teala'nın emirlerine ne derece tutunduklarını gören ve onların arasına karışan, ve i'tinaihim bil mendubati, sünnet-i seniyeye nasıl önem gösterdiklerini gören, ve tevakkihim anil mubahati fadlan anil mekruhati vel muharramati, mekruh ve haramları bırakın, mubahlardan bile nasıl uzak kaldıklarını gören kimse, cevabı şimdi geldi. Yani ve men halatahum, tasavvuf önderleriyle, Allah dostlarıyla bir araya gelen ve onların Allahu Teala'nın emirlerine nasıl tutunduklarını, yasaklarından nasıl kaçtıklarını ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine nasıl önem gösterdiklerini, haram, bırakın haram ve mekruhu, bazı helallerden de nasıl kaçtıklarını gören kimse o zaman cezeme kesin bir şekilde anlar ki bi ennehum yettebi'ûnel kitâbe ve sünnete hakkan. Gerçek onların nasıl kitap ve sünnete, Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeye nasıl tabi olduklarını kesin bir şekilde görür ve şunu da görür. Ve yusari'ûne fil kıyami bil mendubati keenneha vacibatun mefrude. Sünnet-i seniye sanki vacip, farzmış gibi nasıl hemen o sünnet-i seniyeyi yerine getirmek için gayret sarf ettikleri, nasıl acelece davrandıklarını da kesin bir şekilde görür.
Ve şunu da görür. Ve yeştenibûnel mekruhati keenneha muharramatun mahzuretun. Ve mekruhlardan sanki böyle sakınılması gereken haramlarmış gibi nasıl onların sakındıklarını da görürsün diyor. Ve ma'a zâlike, bununla beraber tecidu men yusari'u ila tekfirihim. Yani onların durumu böyleyken onları tekfir etme noktasında, tekfir etmede bazılarını acele ettiklerini görürsün. Yani acele eder halde bulursun onları. Neden? Li esbabin vahiyetin batiletin. Boş, batıl sebeplerden dolayı. Bir de onları <clears throat> yine görürsün. Ve yetatavalu aleyhim bi iftiraatin sakitetin. Bir de boş iftiralar ile onlara dil uzattıklarını görürsün. Ancak diyor halbuki ma'a enne tekfire, tekfir etmek, birini, bir kişiyi küfürle itham etmek emrun hatirun, tehlikeli bir iştir. La yasihu, caiz değildir. El ikdamu aleyhi, tekfire teşebbüs etmek, birini, bir Müslümanı tekfirle itham etmek caiz değildir. Kimin hakkında? Fi hakki men şehide eşşehadeteyni eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen Müslüman olmuş oluyor ve şehadet getiren her Müslüman hakkında da tekfire, küfre teşebbüs etmek de caiz değildir. Hem şehadet getirecek ve salla müteveccihen ilel kıbleti. Kıbleye yönelen, namaz kılan ve kelime-i şehadet getiren hiç kimse hakkında tekfire teşebbüs etmek, onları küfürle itham etmek sahih değildir, caiz değildir. Şimdi devam ediyor. Başta dedik ya şu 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 sebepler oldu. Hani doğunun ve yeryüzünde doğu ve batıya bid'atler ve fitneler yayıldı. Neden dolayı? İşte bu tür kimselerden dolayı saydı. Daha sonra وَانْتَشَرَ كَثِيرٌ مِنَ الْمُتَشَيِّخِينَ الْقَاسِرِينَ الَّذ۪ينَ لَمْ يُكْمِلُوا سَيْرَهُمْ. Seyri sülüklerini tamamlamamış, şeyhlik iddiasında bulunan kasır, eksik olan birçok kişi ne oldu? Ortaya çıktı, yayıldı. وَالنَّاقِسِينَ الَّذ۪ينَ لَمْ يَسْتَكْمِلُوا تَرْبِيَتَهُمْ. Yine aynı manada terbiyelerini, seyri sülüklerini tamamlamamış, bir mürşide kamilin yanında seyri sülükünü bitirmemiş, belki bir hilafet almamış, bir izin, bir tasavvufi izin almamış, bir icazet almamış kişiler türedi. فَلَمْ يُمَيِّزُوا بَيْنَ الطَّرِيقِ الْمُوصِلِ اِلَى اللّٰهِ تَعَالَى وَغَيْرِهِ. Allahu Teala'ya ulaştıran ve ulaştırmayan yollarını da ayırt edemez haldeler ki o kimselerde ayırt edemediler.
Kema nasıl ki şa'at hurafatu muteşeyyihil asri, asrımızda yani zamanımızda şeyhlik iddiasında bulunan kişilerin, bazı kişilerin nasıl ki hurafeleri vardı. Yani bid'atleri vardı. Nasıl ki onlar yayıldı. Ve turrahatu erbabil hida'i vel mekri mimmen la senede lehu ve la mu'temede. Hiçbir delili ve dayanağı, kitap, sünnet, alimlerin sözlerinden, fıkhi kitaplardan hiçbir delil ve dayanağı olmadan hile erbabının safsataları nasıl ki yayıldı. Ve bu kişiler de velem yetezekke ala yedi şeyhin, bir şeyhin, bir Allah dostunun, bir mürşide kamilin elinin altında, yanında ne bir terbiye gördü, ne tezkiyetün nefis, nefsini tezkiye etme noktasında ne de terbiye oldu. Bundan dolayı işte bu sebeplerden dolayı velizalike, bundan dolayı izdadel hucumu, bundan dolayı el hucumul anif, şiddetli saldırı ne olmuş oldu? Artmış oldu. Kime? Ala tasavvufi, tasavvufa. Tasavvufa karşı bu sebeplerden dolayı şiddetli saldırı artmış oldu. Baktığın zaman gerçekten tasavvufu temsil edecek nitelikte insanlar değil. İnsanları terbiye edecek nitelikte değil. Çünkü bir mürşid-i kamilin, bir rehberin, bir Allah dostunun eli altında, yanında yetişmemiş, insan yetiştirmek için, terbiye etmek için yetişmemiş. Çünkü birinin terbiye etmeye, yetiştirmeye başlayacak, azmedecek, niyet edecek kimsenin ilk önce kendisinde o ehliyetin olması lazım. O ehliyet de nedir? Başka birinin, üstadının başka birinin yanında yetişmiş olması lazım. İşte ne zaman ki böyle eksik terbiyesini yani seyri sülükünü tamamlamamış insanlar ne zaman ki ortaya çıktı, şeyhlik iddiasında bulunan, işte ne oldu? İnsanlar da dedi ki ha demek ki tasavvuf buymuş. Demek ki işte tasavvuf buymuş. Demek ki böyle tasavvuf erbabı da böyleymiş. Mürşit dedikleri, rehber dedikleri insanlar da böyleymiş. Amelleri de demek ki buymuş. Hani işte hani kitaba, hani ehlisünnet vel cemaat diyorlardı. Hani kitaba ve sünnete uygun hareket ediyorlardı diye bu şekilde işte tasavvufa da şiddetli saldırı artmış oldu ve kitap ve sünnet çerçeveli bir oluşum, bir terbiye metodu olmadığı iddiasında bulunuldu. İşte bundan dolayı da devamında diyor ki ve kesurel kelamu vel cidalu, bundan dolayı eleştiri ve yorumlar çoğaldı. Kim tarafından? An ba'dil mutakavviline fi mes'eletil istimdadi ve rabiteti ve gayrihima.
Hani tasavvuf içerisinde bulunan istimdat ve rabıtat gibi konular var ya, işte bu istimdat ve rabıta meselesinde ileri geri konuşan, dedikodu yapan bazılarının eleştiri ve yorumları da ne oldu? Çoğalmış oldu. Çünkü işin hakikatini bilmiyorlardı. Bilmediklerinden dolayı da rabıtanın işte dinde olmadığını, hatta ileri giderek şirk olduğunu, bunu savunanların, bunu yapanların tekfirlikle, yani küfürle itham etmişlerdi. Daha sonra ve veredet es'iletun kanet muşkileten la budde min halliha ve buna bağlı olarak öyle sorular artık varid oldu ki, öyle sorular meydana geldi ki ve o sorular da artık problem olmaya başladı. Çözülmesi gereken bir problem haline gelmeye başladı. Ondan dolayı birazdan diyecek ki aklıma, gönlüme, zihnime böyle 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 bir kitap yazmak, yani şu konuları içerecek bir kitap yazmak geldi diyecek. Bununla iktifa edelim, yetinmiş olalım bugün. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.